Dibinden Oymapınar numarayı aldı ve önde götürüyor yarışı. Onun hemen sağrısında Bodrum, onun sağrısında da Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey müşterek bir at gibi yarışıyorlar. Evet, şu anda Arslan Bey ve Saffet beraber gidiyorlar. Saffet Arslan Bey'i sıyırdı ve atlar bin metreye yaklaşırken Oymapınar hala önde.
Hadi oğlum, hadi Oyma Pınar, geri kalma oğlum, hadi.
Onun arkasında Bodrum, Bahadır'la Saffet şu anda beraber gidiyorlar.
Ayrıl da gel oğlum, hadi Oyma Pınar, hadi yakma. Koş be!
Son virajda önünde Oymapınar hala önde.
Koş ulan, yakma beni, geri kalıyorsun, koş ulan, hadi.
Bodrum arkasında Saffet şu anda üçüncü at durumunda. Oymapınar hamle yaptı ve aradaki farkı açmaya çalışıyor.
Koş ulan! Koş ulan! Yaktın beni Oyma Pınar.